Hiç unutmam, öyle bir eş vardı. Kadın çocuklar çok güzel büyütmüştü. Geliyor terapiye. Ya eşini de katsak falan dedim ben. Yok dedim, ben, ben ondan vazgeçtim dedi. Nasıl oldu dedim. Eşine şey yapmaya çalışmış, ikna etmeye çalışmış. Eşi şey, beni sağır dilsiz kabul et demiş. Düşün.
O kadar yok sayıyor.
O kadar yoksa ben öyle kabul et. Ben evin ihtiyaçlarını karşılıyorum. Yani sadece iş adamı rolü. Her şeyi veriyor ama baba rolünü yok sayıyor. Eş rolünü yok sayıyor. Sadece iş adamı. Yani bizim Anadolu'da çok yaygın maalesef. Eve ekmek getireyim ya, daha ne istiyorsun? Sana rahat batıyor.
Ama sonra ne oluyor? Sonra o evde büyüyen çocuk ne oluyor? O kadının ruh hali ne oluyor?
Tabii. Ama işte o, o şey, o hanımefendi, Adanalıydı hanımefendi. Çok güzel çocuklarını yetiştirdi ya. Ne yaptı? Baktı eşini değiştiremiyor. Çocuklarına hem annelik hem babalık rolünü öğretti. Fedakarca, büyük fedakarlık. Yani şu andaki yeni kuşak buna tahammül edemiyor, söyleyeyim. Bırakıyor, gidiyor, şey yapıyor. O fedakarlıktır. Herkes yapmayabilir onu. Yatırımını çocuklara yapmış ya. Bu çocuklar bunun farkında. Babasının sadece eve ekmek getirdiğini, başka bir şey yapmadığını farkındalar. Ve bu çocuklar daha çok üniversite, okula asılmışlar, eğitime asılmışlar, hayata daha çok asılmışlar. Onlara fırsata dönüşmüştü o gördüğüm ailede.